Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Ezgi. Eğer ilk kez kanalıma geliyorsanız makyaj, alışveriş, stil önerileri hazırlıyordum bu kanalda. Ama artık bu içerikler Güzeliz Biz'de olacak. Ben daha çok vlog, gezi ve biraz daha farklı içerikler hazırlamaya devam edeceğim. Bugün de aslında belki Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şu anda Alaçatı'dayız, tatildeyiz. Ben bu tatilde sizler için değerlendirmek istedim. Katre Otel'deyiz şu anda ve makyaj çantamda, daha doğrusu makyaj bavulumda ne var videosu çekeceğim sizler için. Neler olduğunu merak ediyorsanız lütfen izlemeye devam edin. Şimdi hızlı bir şekilde çantanın içinde neler olduğundan size bahsedeceğim. Çantamı açıyorum. Ve burada aslında birden fazla göz olan bir makyaj bavulu desem hiç yanlış olmaz. Burada başka bir göz var. Burada eşyalarımı koyabildiğim yine küçük bir göz var. Burada tokalarım var. Tatilde asla çantadan eksik olmaması gereken parçalar. Tabii ki kadınsanız eğer cımbız ve böyle törpü de gerekiyor. Bunu da unutmadık. Bir de bu neymiş acaba? Buraya herhangi bir şey lazım olursa diye bir poşet koydum. Gerekiyor. Bazen güneş kremlerini koymak için çantamızda olması gerekiyor. Buradaki küçük gözde bunlar vardı. Şimdi hemen bunu açayım. Bunun içinde makyaj malzemelerim var. Biz 15 gün kadar bir süre tatil yapacağımız için böyle büyük bir makyaj çantasına ihtiyacım oldu. İçerisinde de şöyle hemen açayım. Hızlı hızlı size göstermeye devam edeyim. Yaz ayları olduğu için artık bitmeye yüz tutmuş şu pudramı göstereyim size. Bu pudrayı kesinlikle çantamdan ihmal etmiyorum. Çünkü yaz ayları sıcak aylar demek olduğu için yüzümüz yağlanabiliyor. O yüzden makyajımı mutlaka bununla sabitliyorum. Şöyle koyayım onu. Birkaç tane makyaj fırçam var. Bunlar benim en çok kullandığım makyaj fırçalarım. Bunları genellikle allık veya kontür işlemi için kullanıyorum. Bunlar da çeşitli kalem fırçalar. Daha çok göz makyajı yapmak istersem eğer diye böyle 4 tane farklı alternatif koydum. Fırçalarım bu kadar. Tabii ki Beauty Blender'sız asla olmuyor. Bu arada Real Techniques'in makyaj süngeri. Ben bununla çok daha rahat ettim Beauty Blender'a göre. Daha böyle yumuşak bir yapısı var ve yüzünüzde çok daha güzel yayıyor fondöteni. Aslında yaz aylarında fondöten çok kullanılır mı bilmiyorum ama ben belki ihtiyacım olur diye Revlon'un bu fondötenini tercih ettim. Airbrush Effect fondötenin ismi. Genellikle çok kapatıcı olabiliyor. İşte kullanır mıyım bilmiyorum. O yüzden yine de koydum. L'Oreal'in artık satılıyor mu bilmediğim bir Pro paleti var. Trio Pro paleti. Bunlar benim en çok kullandığım renkler. Böyle gördüğünüz gibi 3 farklı kahvenin tonu var. Kesinlikle yaz aylarında makyajlar için bence ideal. Özellikle renkli gözlüler için. Bunu severek kullanıyorum. Bu yüzden de çantamın içine attım.
Yine H&M'in bir farı var. Bu farı tekli de kullanabiliyorsunuz veya başka bir renk farla birleştirdiğinizde de mükemmel bir uyum sağlıyor göz renginize. Şöyle hemen göstereyim. Yine benim renklerim. En sevdiğim renkler. İçerisinde bakırlık, kahvelik var. Yine farlardan gideyim. Zaten aslında çok da eşya almamışım. Yani güzel yapmışım. Chanel'in böyle bir farı var. Bu da koyu renkli bir far. Hafif simli yapısı var. Sadece bunu gözünüze sürdüğünüzde bile gayet güzel bir etki yaratıyor. Özellikle gece makyajlarında benim vazgeçemediğim bir far türü bu. Rouge Noir diye okunuyor sanıyorum. 857 numara. Bunu böyle kalem gibi de gözünüze çekebiliyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Bir de son olarak NYX açıldı biliyorsunuz. Bağdat Caddesi'nde sonunda muhteşem bir mağazamız oldu. Hem uygun fiyatlı ürünler hem de çok fazla seçenek var. Ben içeri girdiğimde bunu yani mutlaka almalıyım diye düşündüğüm tek far oldu. Böyle gördüğüm anda vuruldum. İçerisinde gold simler olan böyle pembemsi bir far. Şöyle göstereyim size. Böyle. Çok da güzel bir rengi var. Yaz makyajları, bahar makyajları için bence vazgeçilmez bir far olmaya aday benim için. Size de tavsiye ediyorum. Çok da güzel duruyor gözlerde. Yine şimdi rujlara geçeyim. Ben tam olarak bir ruj delisi olduğum için böyle birkaç farklı ruj atmışım direkt çantama. Bunlardan ikisi NYX'in rujları. Bu seriye ben gayet bayılıyorum. Bütün gün dudağınızda kalıyor. İhtiyacınız var mı yaz aylarında tabii o tartışılır ama geceler yani yaz akşamlarında da bence gayet kurtarıcı bir ürün bu. Çünkü yemek yeseniz de çıkmıyor. Serinin ismi Soft Matte Lip Cream. Bu da hem allık olarak hem de ruj olarak kullanılıyor. Şu an hatta dudağımda bu var. Yanaklarıma da biraz sürdüm. Benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Hafif böyle yavru ağzı tonları barındıran bir turuncu renk. Gayet seviyorum. Bu bu arada plaj çantamın da vazgeçilmezi. <laughs> Allık çok kullanıyor muyuz? Yani kişiye göre değişir. Ben seviyorum ama yandığımda bir gün içerisinde yani çok fazla kullanmıyorum. Ama yine de yanımda olsun diye bulundurduğum bir NYX'in yine bir ürünü var. Love isimli bu Mosaic Powder diye geçiyor. Allık olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bazen bunu far olarak da kullanıyorum. Şöyle göstereyim için çünkü birden fazla renk var. MAC'in Give Me Sun renkli bronzer'ı mutlaka kullanıyorum. İçini açmıyorum çünkü düşürdüğüm için <laughs> mahvolmuş durumda. Yves Rocher'in doğum günüm için gönderdiği bir kutu vardı. Sizinle Snapchat'te paylaştım. Bu arada Snapchat'te beni takip etmiyorsanız ekleyebilirsiniz. Altta paylaşıyor olacağım bağlantıyı. Yves Rocher'in bu böyle pudra olarak kullanabildiğiniz, highlighter olarak kullanabildiğiniz bir ürünü. Ben böyle çok yönlü ürünleri çok seviyorum. Hem çantamızda çok yer işgal etmiyor birden fazla amaçla kullanılabildiği için. Yani hem de seviyorum. Onun dışında size göstermediğim şu rujlardan da bahsedeyim. MAC'in en sevdiğim iki ruju.
Böyle. Bir tanesi Call the Hairdresser diye bir pembe. Tamamen saten bitişli. Bu da neydi? Retro Matte serisinden Relentlessly Red diye bir. Bu da Estee Lauder'ın Kendall Jenner'ın bir ruju ama maalesef ben bunu yere düşürdüm ve şöyle göstereyim, kırıldı bu. Ama kesinlikle bundan vazgeçemediğim için yine makyaj çantama attım. Bir tane rimel, eyeliner, gözaltı kapatıcısı ve kaş kalemi Flormar'ın. Bu benim vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi. Yaz kış kullanıyorum. Yine NYX'in böyle jumbo pencil'ları. Bunlardan da gold renkli, bakır tonlu ve hafif pembemsi bir kalem. Kalem olarak da kullanabiliyorsunuz, far olarak da kullanabiliyorsunuz. Makyaj çantamdakiler bunlardı. Şimdi gelelim bakım ürünlerine. Onu da hemen size şöyle anlatayım. Bir tarak tabii ki plajda da ihtiyacımız oluyor. Akşamları da saçlarımızı taramamız için gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde yine Watsons'a gitmiştim. Orada indirim vardı. Hemen bunu çantama attım. Tatillerde bunları asla yanımdan ayırmıyorum. Bazı otellerde şampuan bakım kremi oluyor. Bazılarında olmuyor. Ben ya olmazsa diye çantama koydum. Yanılmıyorsam 3 lira verdim bu ikisine. Gayet de kullanışlı. Tatiller için bence çantamızın vazgeçilmezi. Böyle bir küçük çantam var. Bunun içinde gece gözlerimi silmek için böyle bir sürü bir sürü pamuk koydum. Şöyle ayırayım. Bunlar kulak çubukları. Yine göz temizleyicimi bunun üzerine döküyorum ve gözümdeki işte kalıntıları bunlarla çıkartıyorum. Bir de diş pastası koydum. Ne olur ne olmaz diye. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra diş pastası yaptığımızda dişlerimiz daha parlak görünüyor. Bu da bana Douglas'ın bir hediyesiydi. Onu da deneyip size zaten deneyimlerimi mutlaka yazıyor olurum aşağıda. Bunun dışında Sebamed'in ürünlerini ben size gerçekten tavsiye ederim. Küçükken böyle aşırı büyük bir rahatsızlık geçirdim ben ürtiker adında. Doktorum bana tavsiye ettiği tek ürün Sebamed'ti. Sebamed'in ürünleriydi. Çünkü içerisinde ne alüminyum var ne paraben var. Tamamen anti alerjik yapıda. Yani gayet kullanabilirsiniz. Bunun şampuanları, bakım kremleri de var. Cilt için kullanabileceğiniz işte duş jelleri de var. Ben bunu balsam deodoran olarak kullanıyorum. Zaten balsam deodoran bu arada. Hem deodoran etkisi var hem de terlemeyi tamamen geciktiriyor. Gördüğünüz gibi böyle bir dokusu var ama kol altınızda asla hissetmiyorsunuz bunu. Yaydığınızda tamamen bu görüntü oluyor. Hiçbir şey olmuyor yani. Mis gibi de kokuyor. Toni Guy'ın bir saç ürünü var. Bunu da ben severek kullanıyorum. Deniz tuzu spreyi bu. Hani denizden çıktığımızda böyle saçlarımız hafif bukle dalgalı olur ya.
Aynen bunu sürdüğünüzde de o etkiyi yaratıyor. Yazın banyo yaptıktan hemen sonra bunu sıkarsanız eğer o çok uğraşılarak yapılan dalgaları elde edebiliyorsunuz ve sanki denizden çıkmışsınız gibi duruyor. Hatta şu an saçlarım ıslak. Muhtemelen birazdan bunu süreceğim. Onu o yüzden şöyle ayırayım. Bir adet aseton var. 15 gün kadar kalacağımız bir tatil olduğu için mutlaka ellerimdeki ojeleri çıkartmam gerekecek. Zaten bakın hafif hafif uçlarından atmaya başladı. Denize girdiğinizde mutlaka başınıza geliyor bu. O yüzden Watsons'tan aldığım bu asetonumu da kullanacağım. Aseton demişken ojesiz olmaz. Böyle iki farklı renkte oje getirdim. Bir tanesi daha turuncu, bir tanesi de daha böyle lila renkli bir oje. Sürdüğünüzde gayet güzel duruyor bu arada. Onları da şuraya koyayım. Şimdi geldik minik ürünlere. Bunlar seyahat boyu ürünlerim benim. İkisi Estee Lauder'in, biri gece kremi, bir tanesi göz kremi. Bunları ben severek kullanıyorum. Büyükleri de var evde. Bunun büyüğünü yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve cildimdeki bütün tahriş olmuş alanları, sivilce izlerini hepsini geçirdi. Birazcık aslında 30 yaş üstü bir krem. Fakat böyle kremleri erken yaşta uyguladığınızda gerçekten ilerisi için sizin için böyle bir teminat oluyor. Estetik yaptırmanıza gerek kalmıyor yani, öyle söyleyebilirim. Çünkü erken yaşta kremler kullandığınızda cildinizdeki o yaşlanma etkisini de aslında bir o kadar ileri atıyorsunuz. Böyle gece kremlerim var. Bu L'Oreal'den yeni gelen Declor adında yeni bir, tamamen yepyeni bir ürün. Şöyle yani kokladığımda sanki böyle masaj yağıymış gibi kokuyor ve cildinize de gerçekten masaj yapıyor. Böyle bazı belli başlı noktalarına sürdüğünüz zaman cildinizin tamamen o bölgedeki hareketlenmeyi sağlamış oluyormuşsunuz. Ben de yeni kullanmaya başladım ve seyahatte de hani yanımda olsun istedim. Geceleri bunu sürdükten sonra bakım kremimi uyguluyorum ve o şekilde yatıyorum. Ama tabii ki memnun kaldım mı kalmadım mı onu size birazcık daha uzun sürede söylemem gerekecek. Çünkü deneyim olması gerekiyor ki doğru bilgi verebileyim size. Ay kokusunu. Bunun kokusunu gerçekten çok seviyorum. Oriflame'den gönderilmişti bu bana ta yılbaşında. Ama ben o zamandan beri bunu kullanmayı çok seviyorum. Çünkü vazelin olarak da kullanabiliyorsunuz, lip balm olarak kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki ayağınız kesildi, eliniz kesildi. Üzerine sürdüğünüz anda ertesi güne bu tamamen geçirmiş oluyor. Böyle efsane bir ürün diyebilirim bunun için. Şöyle göstereyim içini. Plaj çantamın vazgeçilmezleri diyebilirim. Bu güneş sonrası kremi. Sürdüğünüzde böyle bacaklarınızda özellikle hafif parlak bir doku bırakıyor. Ben çok seviyorum o etkiyi yazın. Kokusu muhteşem ve sanki bronzluğunuzu birazcık daha arttırıyor diyebilirim. Sevdiğim bir ürün bu gerçekten. Bu Yani güneş sonrası bakım yağı diyebilirim. Yine bacaklarınıza sürdüğünüzde böyle parlak bir etki yaratmak isterseniz eğer ve hani güneşin o yandığınızdaki etkilerini hafifletmek isterseniz böyle bir ürün kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de bunu yeni kullanmaya başladım. Ama hoşuma gitti ve hani çantamda bulunsun istedim. Bu arada Yves Rocher'in en sevdiğim, kokusu en muhteşem ürünlerinden bir tanesi kesinlikle bu. Bu da tamamen güneşin, denizin ve havuzun saçlarınıza verdiği o yıpranmışlık hissini ortadan kaldıran bir ürün. Kokusu gerçekten muhteşem. Hani şampuandan sonra saçlarınız böyle mis gibi kokar ya, tam olarak öyle bir etkisi var. Ben bunu sürerek hiç parfüm sürmesem de olur diyebilirim sizlere. Yani benim plaj çantamdaki ürünler, bunlar aslında plaj çantası değil, makyaj bavulumdaki ürünler bunlardı. Sizler neler seviyorsunuz yanınızda götürmeyi tatile bilmiyorum ama böyle uzun bir tatile çıkacağım için böyle bu kadar fazla ürün almam gerekiyordu. Eğer sizin içerisinde beğendikleriniz varsa aşağı yorum bırakın, kullandıklarınız varsa veya sevmedikleriniz varsa hepsini okuyor olacağım. Yeni videolarda görüşürüz diyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız da videolardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Öpüyorum hepinizi, hoşça kalın.